Kanalıma hoş geldiniz sevgili öğrenciler. Bu videomda fiilimsiler konulu soru çözümü yapacağım. Sorularımız çok güzel. Açıklamalar kısmından soruları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Hemen başlıyorum. Birinci soru, altı çizili sözcüklerin hangileri sıfat fiildir? Geniş kapısından. Değerli öğrenci arkadaşlar, an eki burada sıfat fiil eki değildir. Kapı isimdir. Sevgili öğrenciler, fiilimsi ekleri fiil kök veya gövdelerine gelir. Fiilimsi ekini kapatın, sol tarafın fiil olması gerekir. Şimdi buradaki an eki sıfat fiil eki ise sol tarafın fiil olması gerekir. Kapısınmak diye bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Demek ki an eki orada sıfat fiil eki değil. Bu ek dan ayrılma hal eki arkadaşlar. Hal ekleri isimlere gelir. Kapı ismine ne gelmiş? Dan ayrılma hal eki gelmiş. Demek ki fiilimsi ekleri fiillerden sonra geliyor. İsimlerden sonra fiilimsi ekleri gelmez. Bir numaralı kelimede herhangi bir fiilimsi eki yok. Devam ediyoruz. Geniş kapısından başka aydınlık girecek hiçbir yeri bulunmayan iş yeri. Evet arkadaşlar, girecek kelimesindeki ecek sıfat fiil eki. Bakın şu sol kısım fiil değil mi? Girmek fiil değil mi arkadaşlar? Girmek fiilinden sonra ecek sıfat fiil eki gelmiş. Sıfat fiiller bir nevi niteleme sıfatı görevindedir ve sıfat fiil eki almış kelimenin sağ tarafında bir isim olur. Benim o isme nasıl sorusunu sormam varsa isimden önceki kelimedeki sıfat fiil ekini buldurur. Şimdi buradaki yer isim oluyor. Nasıl yer? Girecek yer arkadaşlar. Bu durumda ecek sıfat fiil eki, sıfatla isim arasına başka kelimeler girebilir. Sıfatla isim arasına yer isim oluyor. Yine bir sıfat gelmiş arkadaşlar. Hiçbir belgisiz sıfat. Yani sıfat sıfattan önce gelmiş. Şurada iş yeri yine isim arkadaşlar. Nasıl iş yeri? Bulunmayan iş yeri an eki sıfat fiil eki oluyor. Tekrar edelim. İsme sorulan nasıl sorusu varsa bir önceki kelimedeki sıfat fiil ekini buldurur. Ma eki burada olumsuzluk eki arkadaşlar. Unutmuyoruz. Saçarak kelimesine bakalım. Saçarak kelimesindeki arak eki hatırladınız. Evet, zarf fiil eki arkadaşlar. Çalışan Koca Hamza. Koca Hamza isim. Nasıl Koca Hamza? Çalışan Koca Hamza arkadaşlar. An eki burada yine sıfat fiil eki oluyor. Konmuş kelimesine bakalım. Konmuş terbiyeli bir aslan. Aslan isim. Nasıl aslan? Konmuş aslan arkadaşlar. Muş eki sıfat fiil eki yine sıfatla isim arasına başka kelimeler gelmiş. Sıfatla isim arasına yine sıfat gelmiş arkadaşlar. Terbiyeli niteleme sıfatı, bir de belgisiz sıfat. Yani sıfat sıfattan önce gelmiş. Arkadaşlar sayfayı temizleyelim. Girecek kelimesindeki ecek sıfat fiil eki, yer isim nasıl yer? Girecek yer. Evet, iş yeri isim nasıl iş yeri? Bulunmayan iş yeri an sıfat fiil eki. Koca Hamza isim nasıl Koca Hamza? Çalışan Koca Hamza.
Çalışan kelimesindeki an sıfat fiil eki. Aslan isim nasıl aslan? Konmuş, aslanmış sıfat fiil eki. iki, üç, beş ve altı numaralı kelimelerde sıfat fiil eki var arkadaşlar. Altı çizili sözcüklerin hangileri sıfat fiil eki dediğine göre cevabımız Ceyhan. İkinci soru sıfat fiil eklerinin bazıları kip ekleriyle, haber ve dilek kip ekleriyle benzerlik gösterdiğinden çekimli fiillerle sıfat fiiller karıştırılabilir. Ayırt etmek için sözcüğün cümledeki görevine bakacaksınız. Sıfat fiiller çoğunlukla bir ismin sıfatı görevinde bulunur. Doğrudur arkadaşlar. Sıfat fiiller isimlerden önce gelir. İsme sorulan nasıl sorusu varsa isimden önceki kelimedeki sıfat fiil ekini buldurur. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde ecek ekinin eklendiği sözcük sıfat fiil değildir? Yani ecek eki gelecek zaman eki görevinde kullanılmış olacak. A. Başka gezecek yer kalmadı mı bu şehirde? Yer isim oluyor. Bakın isme nasıl sorusunu soruyorum. Nasıl yer? Gezecek yer. Ecek eki burada sıfat fiil eki arkadaşlar. Bu gibi durumlarda yüklemi bulmanızda fayda var. Sonuçta kalmadı mı yüklem arkadaşlar. Haliyle gezecek kelimesi çekimli fiil olmaz. Çünkü bu şekilde bir cümlede iki tane yüklem olmaz. Yüklemimiz kalmadı. Hocam iki tane yüklem oluyor. İki yüklem sıralı cümlelerde olur. A seçeneğinde bir tane cümle var. Bunları unutmuyoruz. Size taktik veriyorum. Daha ne istiyorsunuz? B. Kim okuyacak bu kitapların hepsini? Önce yüklemi bulalım. Sonuçta ne yapacak? Okuyacak. Evet arkadaşlar. Haliyle yüklemimiz çekimli fiil. Acık eki burada gelecek zaman eki arkadaşlar. Sıfat fiil eki değil. Şöyle eki yuvarlak içine alalım. Ekimiz gelecek zaman eki ve okuyacak kelimesi çekimli fiil görevinde kullanılmış. Çekimli fiil demek yüklem demek arkadaşlar. Şöyle cümleyi ögelerine ayıralım. A'da sıfat fiil eki vardı. Okuyacak yüklem. Sonuçta ne yapacak? Okuyacak. Okuyacak olan kim? Kim arkadaşlar? Kim özne oluyor? Kim neyi okuyacak? Bu kitapların hepsini belirtili nesne. Gördüğünüz gibi cümlemiz yüklem, özne ve nesneden oluşmuş. Acak eki burada kip ekidir. Gelecek zaman ekidir. Acak gelecek zaman eki okumak fiiline gelmiş ve okumak fiilini çekimli fiil haline getirmiş. Çekimli fiil nedir? Çekimli fiil biliyorsunuz yedinci sınıf konusudur. Bir fiili altı şahsa göre çekimliyorsam orada çekimli fiil vardır. Okuyacağım, okuyacaksın, okuyacak. Bakın okuyacak üçüncü tekil şahsa göre ne olmuş? Çekimlenmiş. Biz okuyacağız, siz okuyacaksınız, onlar okuyacaklar. Böylece gidiyor. B seçeneğindeki okuyacak çekimli fiil arkadaşlar. Acak sıfat fiil eki değil. C'ye bakalım. Bugün yapılacak toplantıya kimler gidiyor? Toplantı isim nasıl toplantı? Yapılacak toplantı arkadaşlar. Acak sıfat fiil eki. Hocam yüklemi bulmadınız. Bulalım arkadaşlar. Gidiyor yüklem. Evet gidiyor çekimli fiil arkadaşlar. Yor şimdiki zaman eki gitmek fiiline gelmiş ve gitmek fiilini çekimli fiil haline getirmiş. Denizde kırılacak eşyaları ayrı bir yere koyun. Evet şimdi önce yüklemi bulalım. Koyun yüklem oluyor arkadaşlar. Sonuçta ne yapacak? Kırılacak eşyaları ayrı bir yere koyacak. Koymak fiiline şahıs eki gelmiş arkadaşlar. Koyun emir kipi arkadaşlar. Emir kipinin eki yoktur.
Emir kipini çekimlerken sadece şahıs eki kullanırız. Burada ikinci çoğul şahısta çekimlenmiş bir çekimli fiil var arkadaşlar. Siz koyun. Demek ki koyun kelimesi yüklem. Bu durumda kırılacak kelimesindeki acak sıfat fiil eki arkadaşlar. Eşya isim. Nasıl eşya? Kırılacak eşya. Evet, A, C ve D'deki acaklar sıfat fiil eki. B'deki acak eki ise gelecek zaman eki yani kip eki. Bu durumda ecek eki eklendiği sözcüğü ne yapmamış? Sıfat fiil yapmamış. Cevap Bursa. üç fiil kök veya gövdelerine getirilen isim fiil ekleriyle yapılmalarına karşın artık fiilimsi özelliklerini kaybederek kalıplaşan ve bir varlığa isim olan sözcükler vardır. Örneğin adam güzel bir çakmak almış cümlesinde çakmak sözcüğü kalıcı isimdir. Doğrudur arkadaşlar. Mak eki burada artık isim fiil eki görevinde kullanılmamıştır. Çakmak bir araç ismidir ve kalıcı isim görevinde kullanılmıştır. Sevgili öğrenciler, çakmak kelimesi şu şekilde isim görevinde. Unutmuyoruz. Öğrenciler bunu çok karıştırıyor. Şimdi çakmak şu şekilde yazılırsa arkadaşlar fiil oluyor. Evet, kısa çizgi mekmak okutuyor. Şu anda kelime fiil arkadaşlar. Evet, şu şekilde yazıldığı zaman kelime fiil oluyor. Ama mastar eki makı getirdiğimiz zaman mastar eki dediğimiz isim fiil eki arkadaşlar. Kelime isim görevinde kullanılıyor. Haliyle isim fiil eki almış kelimeler isim görevinde. Gerçi buradaki mak eki artık isim fiil görevinde kullanılmamış olsun. Çakmak kelimesi kalıcı isim. Sayfayı temizleyelim. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde kalıcı isim vardır? A'dan başlıyorum. Havuzun dolması uzun zaman alıyor. Dolması kelimesindeki ma isim fiil eki arkadaşlar. Tabii ki dolma kelimesi kalıcı isim görevinde kullanılır. Annem dolma yaptı diye bir cümle kursaydım dolma bir gıda ismi oluyordu. Yani dolma kelimesi kalıcı isim oluyordu. Ama A seçeneğindeki ma arkadaşlar isim fiil eki. Bu arada arkadaşlar fiilimsi eki almış kelimelerin olumsuzu yapılabilir. Dolması, dolmaması. Bursa annemin yaptığı yemek çok güzeldi. Yemek kelimesi kalıcı isim arkadaşlar. Tabii ki kalıcı isim. Şimdi yemek nedir? Gıdaların, yediğimiz gıdaların genel adına yemek denir. Sofraya koyduğumuz gıdaların genel adına yemek denir. Haliyle yemek kelimesi kalıcı isim arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Değerli arkadaşlar, şöyle bir şey daha var. Şimdi kelimenin kökü yemek. Şu kısa çizgi mek okutuyordu. Yemek fiilinden yemek ismi türemiş. Evet, bunları unutmuyoruz. Mek eki burada yapım eki görevinde kullanılmış. Hocam az önce söylediğiniz fiilimsi eki almış kelimelerin olumsuz yapılabilirdi. Ama yemek kelimesini olumsuz yapabiliyoruz. Doğrudur, yapabilirsiniz. Yemek, yememek. Ama yememek diye bir gıda ismi var mı? Oradan bana yememek getirir misin? Oluyor mu arkadaşlar? Olmuyor. Bakın fiilimsi ekini bulmanın en kolay yolu şudur. Fiilimsi eki almış kelimelerin olumsuzu yapılabilir. Kalıcı isimlerin olumsuzu yapılamaz. B'de yemek kelimesi kalıcı isim görevinde kullanılmıştır. C tohumları çok derine ekmek doğru değildir.
Evet, ekmek kelimesi ekmek isim fiil ekidir. Hemen olumsuz yapın kelimeyi, ekmemek arkadaşlar. D'ye bakalım, tarlayı kazması için ben izin verdim. Kazması kelimesindeki ma isim fiil eki arkadaşlar. Hemen kelimeyi olumsuz yapalım. Kazması olumlu, kazmaması olumsuz. Fiilimsi eki almış kelimenin olumsuzu yapılabilir. Fark etmez isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Sonuçta fiilimsi eki almış kelimenin olumsuzu yapılabilir. A, C ve D'de isim fiil eki var. B seçeneğindeki yemek kelimesi kalıcı isim görevinde kullanılmış. Zaten bizler kalıcı isim arıyorduk. dört isim fiil ekleriyle türeyen bazı sözcükler zamanla kalıplaşarak kalıcı isim haline gelir. Bu şekilde oluşan sözcükler fiilimsi olma özelliğini yitirir, kaybeder. Aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir örnek yoktur? üç numaralı soruya benzer bir soru. A. Donanmamız sondaj gemilerine koruma sağlamaktadır. Koruma kelimesindeki ma isim fiil eki arkadaşlar. Hemen olumsuz yapın. Korumama. Gördüğünüz gibi fiilimsi eki almış kelimenin olumsuzu yapıldı. Bu arada arkadaşlar donanma kelimesindeki ma isim fiil eki değildir. Donanma kelimesi kalıcı isimdir. Bir devletin deniz kuvvetlerine biz donanma deriz. Evet, A seçeneğindeki donanma kelimesi kalıcı isim. B'ye bakalım. Bu özdeyiş hayata bakışımı değiştirdi. Özdeyiş kelimesindeki iş isim fiil eki değil arkadaşlar. Özdeyiş kalıcı isimdir. Değerli arkadaşlar, özdeyiş özlü söz demektir. Diğer ismi vecizedir. Arkadaşlar özdeyiş kelimesini olumsuz yapmaya çalışalım. Özdemeyiş oluyor mu arkadaşlar? Olmuyor. Demek ki fiilimsi eki almış kelimenin olumsuzu yapılabilir. Kalıcı isimlerin olumsuzu yapılamaz. Ama hocam yukarıda donanma kelimesinin olumsuzu yapılabilir diye bir düşünce aklınıza gelebilir. Donanma, donanmama. Arkadaşlar donanmama diye, evet donanmama diye bir devletin deniz kuvvetleri yoktur. Lütfen bunlara dikkat ediniz. Sizin dediğiniz donanmamak, giyinip kuşanmamak, yayılıp kaplanmamak, ışıklı duruma gelmemek anlamlarına gelir. Lütfen bunları karıştırmayınız. Evet, A ve B seçeneklerindeki donanma ve özdeyiş kelimeleri kalıcı isim. Bu arada ış eki bakışımı kelimesindeki ış eki isim fiil eki arkadaşlar. Iş eki kelimeye biçim, tarz, şekil anlamlarından birini katınca isim fiil eki görevinde kullanılıyor. Bu özdeyiş hayata bakışımı, bakış şeklimi, tarzımı, biçimimi değiştirdi. C önüne gelene bağırmayı bir marifet sayıyor. Bağırma kelimesindeki ma isim fiil eki arkadaşlar. Hemen kelimenin olumsuzunu yapalım. Bağırma, bağırmama. Demek ki ma eki burada isim fiil eki, bağırma kelimesi kalıcı isim değil. Arkadaşlar gelene kelimesindeki en eki atlaşmış sıfat fiil eki. Sıfat fiil ekinin önündeki isim düşünce biz o sıfat fiile atlaşmış sıfat fiil diyoruz. Aslında burada anlatılmak istenen önüne gelen insana bağırmayı bir marifet sanıyor. Cevabımız Ceyhan C'de kalıcı isim yok. D bayramda yediğim kavurmanın tadı damağımda kaldı. Kavurma kalıcı isim arkadaşlar, bir gıda ismi. Ma eki burada isim fiil eki değildir. Ma eki burada yapım eki görevinde kullanılmıştır. Kavurmaktan kavurma türemiş.
Olumsuzunu yapmaya çalışın. Kavurmama. Tamam, kavurmama diye bir olumsuzluk ortaya çıkıyor, yapılabiliyor, anlamlı da. Ama kavurmama diye bir gıda ismi var mı? Oradan bana kavurmama yapsana, olmuyor arkadaşlar. Lütfen bunlara dikkat ediniz. Kavurma burada bir gıda ismidir. Yani kalıcı isimdir. Sizin dediğiniz kavurma bir şeyi bir kabın içinde kendisinden başka bir malzeme koymadan pişirme işi. İşte onun adı kavurma arkadaşlar. Tabii ki onun olumsuzu yapılabilir. Kavurma, kavurmama. Sahana koyduğumuz fındıkları kavurduk. Sahana koyduğumuz fındıkları kavurmadık. Neyse geçelim. beş. Sıfat fiil eklerini alan bazı sözcükler eylemsi özelliğini yitirerek kalıcı isim olurlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya örnek oluşturacak bir kullanım vardır? D. Bu şehirde tanıdık bir yüz aradık. Yüz isim oluyor. Nasıl yüz? Tanıdık yüz. Dık sıfat fiil eki. C. Yeni yapılacak okula taşınacağız. Okul isim nasıl okul? Yeni yapılacak okul. Yapılacak kelimesindeki acak sıfat fiil eki. B. Sararmış yapraklar yolu kaplamıştı. Yaprak isim nasıl yaprak? Sararmış yaprak. Mış sıfat fiil eki, demek ki cevap Adana. Ailelere giyecek yardımı yapıldı. Giyecek kelimesi kalıcı isim arkadaşlar. Ecek burada sıfat fiil eki değil. Değerli öğrenciler, giymekten giyecek türemiş. Ecek burada yapım eki görevinde. Ve giyecek giysidir arkadaşlar. Giyecek dediğimiz şey nedir? Giysidir. Giydiğimiz elbiselerin genel adına veya giydiğimiz şeylerin genel adına biz ne deriz? Giyecek deriz. Altı aşağıdaki cümlelerde ma, m eki alan sözcükleri olumsuz fiil, isim fiil ve kalıcı isim olarak belirtiniz. Sahilin esintisiyle birlikte konuşmaya başladılar. Arkadaşlar konuşmaya kelimesindeki ma isim fiil ekidir. Zaten isim fiil yazılmış. Hemen olumsuzunu yapalım. Konuşmama. Ve geçelim ikinci cümleye. Sakin ol, yüksek sesle konuşma. Konuş olumlu arkadaşlar. Konuşma olumsuz. Yani ma eki burada isim fiil eki değil. Olumsuzluk eki. üçe bakalım. Dolmalar biraz tuzluydu. Yine de çok yedim. Dolma kalıcı isim arkadaşlar. Gıda ismi. Ma eki burada isim fiil eki görevinde kullanılmamıştır. Ma eki orada yapım eki görevinde kullanılmıştır. Dolmaktan dolma türemiş. Depo hala dolmamış. Evet, dolmamış. Çekimli fiil arkadaşlar. Mış duyulan geçmiş zaman eki. Duyulan geçmiş zamanın olumsuzu çekimlenmiş. Tabii ki bunu yaparken ma olumsuzluk eki kullanılmış. Evet, dolmamış kelimesindeki ma isim fiil eki değil, olumsuzluk eki. Rıza'nın erken gelmesiyle sohbetimiz başladı. Gelmesiyle kelimesindeki m isim fiil eki. Şöyle yazalım arkadaşlar, hemen olumsuzunu yapın. Gelmesiyle, gelmemesiyle. yedi isim fiiller fiillere getirilen m, ma, mek, mak, iş, ış, uş, üş ekleriyle türetilip cümlede isim fiil görevinde kullanılan sözcüklerdir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil sayısı en fazladır? A'dan başlıyorum. Dün akşam kardeşim uyumamak için türlü bahaneler buluyordu. Uyumamak kelimesindeki mak isim fiil eki, ma eki olumsuzluk eki. A seçeneğinde bir tane isim fiil eki var. B. En sevdiğim yazarın kitapları gibi kitaplar yazmak ve yayınlamak en büyük hayalimdi. Yazmak kelimesindeki mak isim fiil eki, yine yayınlamak kelimesindeki mak isim fiil eki. B seçeneğinde iki tane isim fiil eki var. Yazar isim nasıl yazar? Sevdiğim yazar.
Dık eki burada sıfat fiil eki. C'ye bakalım. Müzik dinlemeyi, evet dinlemeyi kelimesindeki M isim fiil eki. Arkadaşlarımla sohbet etmeyi, etmeyi kelimesindeki M isim fiil eki ve kitap okumayı, okumayı kelimesindeki ma isim fiil eki çok seviyorum. C seçeneğinde üç tane isim fiil eki var arkadaşlar. D'ye bakalım. Mahallemiz yapılan etkinliklerden dolayı çiçeklenmeye ve güzelleşmeye başladı. Çiçeklenmeye kelimesindeki M isim fiil eki ve güzelleşmeye kelimesindeki M isim fiil eki. D seçeneğinde iki tane isim fiil eki var. Arkadaşlar D seçeneğindeki yapılan kelimesi sıfat fiil eki, etkinlik isim, nasıl etkinlik, yapılan etkinlik. Bu durumda cevabımız tabii ki C seçeneği oluyor. C seçeneğinde üç tane isim fiil eki var. Ve sekiz. Sıfat fiiller fiillere anası mezar dikecekmiş ekleri getirilerek türetilen ve genellikle sıfat görevinde kullanılan sözcüklerdir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde sıfat fiil yoktur? D seçeneğinden başlayalım. Yeter ki bir çağır beni çiçeklendiğin yerden, gemileri yaksalar da geleceğim sana. Yer isim oluyor. Nasıl yer? Çiçeklendiğin yer arkadaşlar. İsme sorulan nasıl sorusu varsa bir önceki kelimedeki sıfat fiil ekini buldurur. D'yi artımızı atalım. C sıfat fiil eki yoktur diyor arkadaşlar. Biz sıfat fiil eki olmayan seçenek arıyoruz. Gecesi uzun süren karlar ülkesinde hangi ses yürekten çağırır beni sana? Süren kelimesindeki en sıfat fiil eki. Karlar ülkesi isim arkadaşlar. Nasıl karlar ülkesi? Süren karlar ülkesi en sıfat fiil eki oluyor. Artımızı atalım. B. Rahvan atlar gibi ırgalanan gökyüzü gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana. Gökyüzü isim nasıl gökyüzü? Irgalanan gökyüzü. Yani sallanan gökyüzü demek istiyor. An eki burada sıfat fiil eki artımızı atalım. Demek ki cevap Adana. Dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü. Kar yağmış dağlara, bozulmamış ütüsü. Arkadaşlar yağmış çekimli fiil. Bu şekilde burada duyulan geçmiş zaman eki. Sıfat fiil eki değil. Yağmış yüklem görevinde arkadaşlar. Yine bozulmamış kelimesi çekimli fiil. Bu şekilde duyulan geçmiş zaman eki. Çekimli fiil demek yüklem demek. Bozulmamış yüklem oluyor sevgili öğrenciler. Yağan ne? Kar özne. Nereye yağmış dağlara? Yer tamlayıcısı. Bozulmayan ne? Ütüsü arkadaşlar. Ütüsü özne. Gördüğünüz gibi cümleyi ögelerine ayırdım. Bir sorun çıkmadı. Tabii ki siz bu durumda sıfat fiil eki ile çekimli fiili karıştıracaksınız. Benim size önerim bol bol soru çözünüz. Kanalımda fiilimsilerle ilgili bolca video var. Hemen videonun sonuna veya kartlar kısmına fiilimsiler oynatma listesini bırakıyorum. Güzel bir soru. dokuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır? A. Sabah erken kalkıp ödevlerini yaptı. Kalkıp kelimesindeki ıp zarf fiil eki. Hemen olumsuzunu yapalım. Kalkıp olumlu, kalkmayıp olumsuz. En eki burada sıfat fiil eki değil arkadaşlar. Ken eki burada yapım eki. Er isminden erken ismi türemiş. Değerli arkadaşlar sıfat fiil ekini kapatın. Sol tarafın fiil olması gerekir. Erkmek diye bir şey yok. Ama bakın ıp ekini kapatın. Sol taraf fiil.
Kalkmak. Ne demiştim ben size videonun başında? Fiilimsi ekini kapatın. Fark etmez isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Sol tarafın fiil olması gerekir. Çünkü fiilimsi ekleri fiillerden sonra gelir. A seçeneğindeki ıp eki arkadaşlar zarf fiil eki, yani A'da fiilimsi var. B en sonunda aracı çalıştırmayı başardı. Evet, çalıştırmayı kelimesindeki ma isim fiil eki arkadaşlar. Çalıştırmayı olumlu, çalıştırmamayı olumsuz artımızı atalım. B'de fiilimsi eki var. C giydiği gömlek ona çok yakıştı. Arkadaşlar gömlek isim nasıl gömlek? Giydiği gömlek isme sorulan nasıl sorusu varsa bir önceki kelimedeki sıfat fiil ekini buldurur. Dik sıfat fiil eki C'ye artımızı atalım. C'de de fiilimsi var. Demek ki cevap Denizli. Akşam saatlerinde evden ayrıldık. En eki burada sıfat fiil eki değil. Az önce söyledim. Fiilimsi eki olduğunu düşündüğünüz ekleri karalayın arkadaşlar. Sol tarafın fiil olması gerekir. Evtmek diye bir şey var mı? Evtmek diye bir şey yok. Den eki burada arkadaşlar ayrılma hal eki. Ayrılma hal eki isimlere gelir. Evet. Den ayrılma hal eki ev ismine gelmiş. Arkadaşlar fiilimsi ekleri fiillerden sonra gelir. Daha size nasıl anlatayım bunu? Tabii ki senin fiili ve ismi bilmen, ayırabilmen gerekiyor. on aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük sıfat fiil değildir? Hemen bakalım. D'den başlıyoruz. Burası görülesi güzellikte bir yer. Güzellik isim arkadaşlar. Nasıl güzellik? Görülesi güzellik. Esi, ası sıfat fiil eki. Evet, artımızı atalım. C ayağı takılan çocuk yere düştü. Çocuk isim nasıl? Çocuk ayağı takılan çocuk an sıfat fiil eki. Bursa denediği ayakkabı ayağına vurdu. Ayakkabı isim nasıl ayakkabı? Denediği ayakkabı. Dık eki sıfat fiil eki arkadaşlar. Artımızı atalım. Demek ki cevap A. Kazada oluşan yanıklar zamanla iyileşti. Yanık isim arkadaşlar yanmaktan yanık türemiş. Daha sonralar çoğul eki almış yanık ismi. Yani ar eki burada sıfat fiil eki değil. Arkadaşlar şu ar ekini bir karalayın bakalım. Sol taraf fiil olacak. Yanıkmak olmuyor mu arkadaşlar? Zaten ben söyleyemiyorum. Siz de anladınız. Yani sol tarafın fiil olması gerekiyor. Oradaki lar eki çoğul eki arkadaşlar. Çoğul eki unutmayalım. Burada oluşan kelimesindeki an sıfat fiil eki ama oluşan kelimesinin altı çizilmemiş. Unutmuyoruz. Evet, A seçeneğinde yanıklar kelimesinde sıfat fiil eki yok. Bu arada arkadaşlar dık sıfat fiil ekini çizelim. Bakın denemek fiil anlamlı. An sıfat fiil ekini çizelim. Bakın takılmak fiil anlamlı. Esi sıfat fiil ekini çizelim. Şöyle görülmek fiil. Bakın anlamlı. Demek ki fiilimsi eklerinin sol tarafında bir fiil vardır. on bir parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi zarf fiildir? Okumak kelimesindeki mak eki isim fiil eki oluyor. Değerli öğrenciler, zamanlarda kelimesinde herhangi bir fiilimsi eki yoktur. An eki burada sıfat fiil eki değildir. Zaman isim görevinde kullanılmıştır. Yani kalıcı isimdir. Bitirmeye kelimesindeki m isim fiil ekidir. Siz de gördünüz alıp kelimesindeki ıp zarf fiil ekidir. Ip zarf fiil eki cümleye durum anlamı katar. Cevabımız Ceyhan. on iki yürüyüşü aynı kardeşininki gibiydi. Bu cümledeki fiilimsinin türce özdeşi yani aynısı aşağıdakilerin hangisinde vardır? Yürüyüşü kelimesindeki üş isim fiil ekidir.
Üç isim fiil eki cümleye biçim, tarz, şekil anlamları katardı. Yürüyüş şekli, tarzı, biçimi aynı kardeşininki gibiymiş. Aşağıda isim fiil eki arayacağım. A. Bura masallarda anlatılan kaftana benziyordu. Anlatılan kelimesindeki an isim fiil eki değil arkadaşlar. Sıfat fiil eki, kafta isim nasıl kafta? Anlatılan kafta. B'ye bakalım. İçeri girer girmez etrafındakileri süzdü. Ermez zarf fiil eki arkadaşlar. Ne zaman etrafındakileri süzdü? İçeri girer girmez. Ermez zarf fiil eki cümleye zaman anlamı katar. C. Romanlarını yazarken kimseyle görüşmezdi. Mez eki burada olumsuzluk eki arkadaşlar, unutmayalım. Yazarken kelimesindeki ken zarf fiil eki arkadaşlar. Ne zaman kimseyle görüşmezdi? Romanlarını yazarken ken eki zarf fiil eki cümleye zaman anlamı katmış. D. Evin tamamını temizlemeyi kafasına koydu. Temizlemeyi kelimesindeki M isim fiil eki arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Yukarıdaki isim fiil eki üç. Aşağıda D seçeneğindeki isim fiil eki M, Ma arkadaşlar. on üç. Parçadaki altı çizili fiilimsilerin türleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Almak kelimesindeki mak isim fiil eki, A ve C seçeneği kaldı. Dururken kelimesindeki ken zarf fiil eki. Cevabımız ortaya çıktı ve yol isim arkadaşlar. Nasıl yol? Dönülmez yol, mez eki, sıfat fiil eki. Evet, cevap Adana. Şöyle yuvarlak içine alıyoruz. on dört aşağıdakilerin hangisinde zarf fiil cümleye durum anlamı katmıştır? Biliyorsunuz zarf fiil ekleri cümleye durum veya zaman anlamları katar. A. Otobüsü beklerken kitap okuyordu. Evet, okuyordu yüklem arkadaşlar. Ne zaman kitap okuyordu? Otobüsü beklerken ken eki, zarf fiil eki ve cümleye zaman anlamı katmıştır. Hemen B'ye bakalım. Öğretmenin geldiğini duyunca kapıya koştu. Duyunca kelimesindeki unca zarf fiil eki ve yine kelimeye zaman anlamı katmıştır. Daha doğrusu cümleye zaman anlamı katmıştır. C. Çocuğu uyutur uyutmaz ev işlerini yapmaya koyuldu. Urmaz zarf fiil eki arkadaşlar ve cümleye zaman anlamı katmıştır. Ne zaman ev işlerini yapmaya koyuldu? Çocuğu uyutur uyutmaz. Demek ki cevap Denizli. Araştırmasına bazı kitapları inceleyerek başlayacaktı. Araştırmasına nasıl başlayacaktı arkadaşlar? Bazı kitapları inceleyerek. İnceleyerek kelimesindeki erek zarf fiil eki ve cümleye durum anlamı katmıştır. Yükleme sorulan nasıl sorusu durum anlamlı zarf fiil ekini, yükleme sorulan ne zaman sorusu zaman anlamlı zarf fiil ekini buldurur. Başlayacak yüklem nasıl başlayacak? Bazı kitapları inceleyerek başlayacak. Erek zarf fiil eki cümleye durum anlamı katmış. on beş aşağıdakilerin hangisinde zarf fiil cümleye zaman anlamı katmıştır? A. Çocuk arkasına bakmadan oradan uzaklaştı. Uzaklaştı yüklem. Nasıl uzaklaştı? Arkasına bakmadan madan zarf fiil eki cümleye durum anlamı katmıştır. B. Gelir giderleri hesaplayarak verileri bilgisayara kaydettim. Kaydettim yüklem. Nasıl kaydettim? Gelir giderleri hesaplayarak, hesaplayarak kelimesindeki arak zarf fiil eki ve cümleye durum anlamı katmış. C. Öğretmen gelmeden sınıfı temizlemeliyiz. Temizlemeliyiz yüklem. Ne zaman temizlemeliyiz sınıfı? Öğretmen gelmeden. Gelmeden kelimesindeki meden zarf ile cümleye zaman anlamı katmış arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan.
D oraya gide gele ben de öğreneceğim bu işi. Ben o işi nasıl öğreneceğim? Gide gele arkadaşlar. Oraya gide gele. Şuradaki e'ler arkadaşlar ne eki? Zarf fiil eki ve cümleye durum anlamı katmıştır. Cevap Ceyhan. on altı aşağıdakilerin hangisinin altı çizili sözcük çekimli fiil görevinde kullanılmıştır? A. Sararmış defterler içindeki notlarını gösterdi onlara. Sonuçta ne yaptı? Gösterdi. Gösterdi yüklem arkadaşlar ve gösterdi çekimli fiil. Göstermek fiiline di görülen geçmiş zaman eki gelmiş ve göstermek fiilini çekimli fiil yapmış. Bu durumda sararmış kelimesindeki mış sıfat fiil eki oluyor. Sararmış çekimli fiil olmuyor. Defter isim nasıl defter? Sararmış defter. Çekimli fiil varsa orada yüklem var arkadaşlar, unutmuyoruz. Ve yeni yapılmış duvarı iki saatte boyadılar. Boyadılar yüklem ve çekimli fiil arkadaşlar. Boyamak fiiline dı görülen geçmiş zaman eki gelmiş ve boyamak fiilini çekimli fiil yapmış. Bu durumda yine yapılmış kelimesi çekimli fiil değil, mış eki duyulan geçmiş zaman eki de değil. Mış eki burada sıfat fiil eki, duvar isim nasıl duvar, yapılmış duvar. C çalışmaktan nasırlaşmış ellerini uzattı ansızın, uzattı yüklem ve çekimli fiil uzatmak fiiline t görülen geçmiş zaman eki gelmiş ve uzatmak fiilini çekimli fiil yapmış. Bu durumda nasırlaşmış kelimesindeki mış duyulan geçmiş zaman eki değil, sıfat fiil eki, el isim nasıl el, nasırlaşmış el. Cevap Denizli. Bin yıl önce çizilmiş bu ülkenin sınırları. Sonuçta ne olmuş arkadaşlar? Çizilmiş. Çizilmiş yüklem. Demek ki arkadaşlar çizilmiş kelimesinde sıfat fiil eki yok. Güzel öğrenciler, miş eki burada duyulan geçmiş zaman eki. Çizilmek fiiline gelmiş. Miş eki ve çizilmek fiili ne yapmış? Çekimli fiil yapmış. Evet güzel öğrenciler, çekimli fiil demek yüklem demek. Bunları unutmuyoruz. Cevap Denizli. Değerli öğrenciler, fiilimsiler soru çözüm videosunun sonuna geldim. Fiilimsileri kavramanın en iyi yolu soru çözmektir. Sol üst köşede fiilimsilerle ilgili oynatma listesi var. O listede fiilimsiler konulu bolca video var. Şimdi ben o videolara gidiyorum. Sizi bekliyorum. Kapıda yoklama alacağım. Hepinize başarılar.